Evet, tekrar hoş geldiniz. Eğer ana sayfadan görüp ilk olarak bu videoyu açanlarınız varsa şu an yukarıda çıkan karta tıklayıp ilk kısımdan izlemeye başlasın lütfen. Bu ikinci kısımdır. Şimdi tempoyu ve ambiyansı hiç kaybetmeden hızla devam ediyoruz. Dünyanın eksenindeki kaymalar nedeniyle oluşan su hareketleri, tsunami sözcüğüne yepyeni bir anlam yükler. Okyanuslar yer değiştirir ve karaya sürüklenir. İşte bu yüzden deniz yaşamının bir kısmını, deniz kabuklarını, balina kemiklerini tüm Amerika kıtasında görebiliriz. Bazen bunları dağlarda bile görürüz. Eski Güney Kutbu'ndaki büyük buz parçası ayrılıp bir kısmı sürüklenerek Antarktika kıtasına gelmiştir. Antarktika eskiden şimdi Avustralya'nın olduğu yerdeydi. Bu yüzden çok daha sıcak bir iklimi vardı. Buzun aniden gelişiyle buradaki medeniyetler yok oldu. Eski haritalar, örneğin Piri Reis haritası, Antarktika'nın deniz kıyılarını buz gelmeden önceki şeklinde göstermektedir. Bu olay dünya çapında su seviyelerinde büyük bir etki yarattı. Güney Kutbu'nda daha fazla kara alan varken bu kaymadan sonra daha az deniz suyu dondu. Eski kutuptaki buz erimeye başladı. Su seviyesindeki artış deniz kenarında yaşayan insanların başka yerlere taşınmasına neden oldu. Bunun izleri olarak tüm dünyada Hindistan'dan Mısır'a kıyı şeridinin metreler açığında gelişmekte olan medeniyetlerin kalıntılarını görmekteyiz. Ayrıca bu zamana kadar Kuzey Denizi kuru iken burası da su ile doldu. Dünyanın eksenindeki bu büyük kayma yaklaşık on bir bin beş yüz yıl önce oldu. Kuzey Kutbu son buz çağında olduğundan daha fazla denize sahip bir alanda oldu. Böylece daha fazla su dondu. Fakat Güney Kutbu'ndaki sıcaklık Kuzey Kutbu'ndakinden onlarca santigrat derece daha az olduğundan buz kütlelerindeki değişiklik birbirini dengelemedi. Dünya çapında su seviyesi yüksek kaldı. Antarktika buz kütlesinin altında eski bir medeniyetin kalıntıları hala bulunmaktadır. Ekrandaki görsel, Orion Komplosu adındaki filmde kullanılan bir görsel. Yapımcılar elli yıl önce çıkan bu film için burada kullanılan görüntü ve fotoğraflar tamamen gerçektir ve hiçbir kurgu yoktur açıklamasını yapmışlardı.
Uydumuz Ay yapaydır, içi boş ve metal bir yapıdır. Üzerinde kalıntılar, piramitler ve yeraltı üsleri vardır. Bunlar ağırlıklı olarak Ay'ın karanlık tarafında, bizim dünyadan göremediğimiz tarafta bulunmaktadır. Uzun bir zaman önce dünyanın iki doğal uydusu vardı. Birisi Atlantis'in Lemuria'ya saldırısı esnasında imha oldu. Yıldızlar arası uzaylı medeniyetler diğer uyduyu daha önce başka bir güneş sisteminde bulunan şu anki uydumuzla değiştirdiler. Güneşten dört yüz kat küçük olan Ay, dünyadan güneşin uzaklığının dört yüz kat daha yakınına yerleştirildi. Böylece iki göksel varlık da bize aynı büyüklükte gözükmekte. Ve yine bu sayede zaman zaman halesi olan güneş tutulması kadar güzel bir şeyi tecrübe edebiliyoruz. Ayın dünya etrafında, dünyanın da güneş etrafında döndüğü inancı tam olarak doğru değildir. Çünkü güneş sabit değildir. Uzayda büyük bir hızla hareket eder ve biz de onunla birlikte gideriz. Bu şekilde gezegenler ve uyduları uzayda silindirik bir şekilde hareket ederler. Ay renkli bir yerdir ve hafif bir atmosferi vardır. Ayda su ve buz bulunmakta ve çim ve patates gibi başka bazı küçük bitkiler yetişmektedir. NASA tarafından yayınlanan ay fotoğrafları yaşamı gösteren renkleri silmek amacıyla sürekli değiştirilmekte. Buradaki amacı halkın ayın tozlu ve hayat olmayan bir yer olduğuna inanmaya devam etmesidir. Ki aynı çalışma Mars'ın kızıl ve ölü bir gezegen olduğunu düşünmemiz için de yapılmaktadır. Amerika'nın bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a gidişi de birçok yanlış bilgiyle dolu. Ay'a inme gerçekten olmuş olsa da resimlerin çoğu o zamanki devlet başkanı Nixon'ın emirleri doğrultusunda Hollywood'daki bir stüdyodan gelmiştir. Gerçek ay inişinde izlemeye ve tanık olmaya gelen o kadar çok U F O vardı ki bu resimleri genel halka göstermek imkansızdı. Bu, dönüşlerinde gizlilik için yemin ettirilen astronotların düş kırıklığı yaşamasına ve mümkün olduğunca kamuoyundan gizlenmelerine neden oldu. bin dokuz yüz doksan dörtte Neil Armstrong, yeni nesil astronotlara yaptığı halka açık ender bir konuşmasında, gerçeğin etrafındaki koruyucu katmanları ortadan kaldırabilenler için bulunmamış büyük fikirler, devrimler var demiştir. Dünyamız var olan en güzel gezegenlerden birisidir. Öyle ki evrende bazen Tanrı'nın vitrini olarak da adlandırılır. Burada sahip olduğumuz manzaralar ve yaşam şekillerinin çeşitliliği neredeyse evrende hiçbir yerde yoktur. Dağları, okyanusları, çölleri ve ormanları olan pek çok gezegen vardır evet, ama bunların hepsine sahip çok gezegen mevcut değildir. İşte bu yüzden gezegenimiz pek çok galaktik savaşın sebebi olmuş ve bir zafer ödülü olarak görülmüştür.
Işık ve karanlığa ait uzay gemilerinin göklerimizde Star Wars'ta olduğu gibi birbirini kovaladığı açık savaş çok zaman önceydi. Şimdi resmen imzalanmamış olsa da bir galaktik barış anlaşması sürmektedir. İki taraf da milyonlarca yıl süren, sayısız hayata mal olan ve tam bir kazananı olmayan sürekli savaş halinden yorgun düştü. Geçmişte Jüpiter ve Mars arasında başka bir gezegen vardı ki bu gezegen Maldek, Marduk, Limona, Tiamat ya da Paz gibi birçok isim almıştır. Bu gezegen bu savaşlardan birinde imha edildi. Şimdi ise onun kalıntıları asteroid kuşağı ve cüce gezegen denilen Ceres'i oluşturur. Galaktik Federasyon'un dünyaya benzeyen bu gezegeni gelecekte eski haline kavuşturma planları bulunmakta. Günümüzde dünya medeniyetindeki durum evrende orijinal bir durumdur. Çünkü balık çağında ruhların dualite yani iyi ve kötünün aynı toplumda olması fenomenini tecrübe edebilecekleri bir gezegen olması planlanmıştır. Bu, ruhun spiritüel gelişimine yardımcı olan bir durum. Bunun yanında birbirinden ve evrenin geri kalan kısmından maksimum ayrılık duygusunu yaratmak için dünya karantina altına alınmıştı. Bu, Galaktik Federasyon üyelerinin bizimle bağlantısına izin verilmemesi ve sadece bizi uzaktan takip etmesi anlamına geliyordu. Negatif uzaylı ırklar evrensel kuralları sık sık ihlal ettikleri için doğuracağı tüm sonuçlara rağmen dünyayı ziyaret ettiler. Aslında bu dualite senaryosuna oldukça uyumluydu ve Galaktik Federasyon bu sebeple bu duruma aldırış etmedi. Sadece negatif ırklar dünyadaki yaşam dengesini tehdit ettiklerinde, mesela insanlığı büyük ölçüde virüs ya da nükleer savaşlarla yok etmeyi planladıklarında müdahale yapıldı. Ayrıca piyon olarak görülen insanlar güneş sisteminin dışına seyahat etmek istediklerinde müsamaha gösterilmedi. İzole edilmiş şartlarda gelişen nüfus, bizi izleyen medeniyetlerce şaşkınlık ve anlayamama karışımı duygularla değerlendirildi. Çünkü bir taraftan sanatçı ve zanaatçılarda görüldüğü gibi sevgi duyup güzel şeyler yaratırken, diğer taraftan kendi türümüze ve evimiz olan gezegenimize karşı bile zaman zaman son derece zalim ve kayıtsız olabiliyorduk. Para gibi bir şeyin var olduğu ve çok fazla güç verildiği, bilimin tanrı ve uzaylı yaşamı ciddiye almadığı ve bedava enerjinin sivil halka sızdırılmadığı tek medeniyet biziz. Bu son durum bizim suçumuz değil. Çünkü devrim yaratacak düşünceleri getirmek isteyen pek çok buluşçu, karanlık kabal örgütü tarafından susturulmuştur. Örneğin Nikola Tesla, geçen yüzyılın başında birkaç mükemmel şekilde çalışan sıfır noktası enerji cihazları geliştirmiş ve durdurulmuştur.
Dünya, evrenin her tarafından negatif karmalarını çözmek için ruhların geldiği ve bazen çözemediği, çünkü her zaman başarılı olunamaz, bir hapishane gezegen olarak bilinmekte. Bu döngü bitene kadar böyle kalacak ve şu an döngü bitmek üzere. Burada kısa bir not. Hayvanlarda olduğu gibi bu gezegendeki çok fazla bitki de uzak geçmişte olan uzaylı ziyaretlerinin sonucudur. Örneğin ayçiçeği, kenevir ve mısır çok uzun bir zaman önce uzay gemileriyle buraya getirilmeseydi burada asla yetişemezdi. Özellikle batıda insanların çoğunun anlayamadığı şey dünyanın kendisinin yaşayan bir varlık olduğu. Dünya içinde ve etrafında ne olduğunu tam anlamıyla bilen gelişmiş bir varlıktır. Cennetten ruhu vasıtasıyla annesiyle bağlantıda olan ölmüş çocuk Matthew Ward'a göre Gaia'nın ruhu her zaman beşinci boyutta kalmıştır. Fakat dünyadaki negatiflik onun bu döngüde bedeninin üçüncü boyutta kalmasına neden olmuş. Bu durumda yakın zamanda sona erecektir. Çünkü yükselme ile dünya anamızın ruh ve bedeni tekrar birleşecek. Evet, detaylarıyla soluksuz işlediğimiz bir dünya tarihi videomuzun daha sonuna geldik. Aynı konuyu farklı bilgilerle işlediğimiz on bir dakikada bir milyar yıl videosunu da kanalda bulabilirsiniz. Eğer beni ilk defa bu videoda tanıdıysanız ve bu anlatılanlar hakkında bir fikriniz yoksa sizleri kanalımdaki Uyanış serisine davet ediyorum. Soru işaretlerinizi büyük ölçüde giderecektir. Ali Morpheus sundu. Bilinçli nefes aldığınız günler dilerim. Hoşça kalın.